Bir önceki bölümde dominant yedili akorları kullanarak standart bir blues şarkısı çaldık. Şimdi minör blues'a bakacağız. Minör blues standart blues'la karşılaştırıldığı zaman biraz daha özgür bir alan. Çünkü standart blues'da birinci, dördüncü ve beşinci derecede dominant yedili akorlar kullanılması neredeyse yazılı olmayan bir kural haline dönüşmüş durumda. Oysa minör blues bu konuda biraz daha kalıplardan öte kompozisyonla ilerleyen bir şey. Ama tabii ki şu kural hala geçerli. bir dört beş çalıyoruz. En basit haliyle bahsediyorum. Mesela Thrill Is Gone bir dört beş değil. Orada altı da var. Ama en basit haliyle bir dört beş minör blues'a bakıyoruz. Yine La üzerinden bakıyoruz. İlk kullanacağımız birinci derecedeki akorumuz La minör yedi. La minör yedi nasıl çalınır? Gerçi bunu biliyorsunuzdur. Çok daha aşina olduğunuz bir akor ama ben yine de göstereceğim. Barı haliyle bu La minör. Şimdi bunu yedili yapmak için sol sesini tınlatmanız gerekiyor. Gördünüz mü? Bemol yedi girdi artık işin içerisine. Bu bir La minör yedili. Birinci akorumuzu hallettik. bir dört beşin biri tamam. Şimdi gelelim dördüne. Burada dördümüz neydi La üzerinde? Re. Değil mi? Burada da Re minör yedi çalacağız. Re minör yediyi biraz önceki La minör yedi formunu sap üzerinde kaydırarak ve kalın mi'deki Re sesini bularak çalabiliriz. Ama dediğim gibi bu şekilde çalmak biraz zor. O yüzden ne yapıyoruz? Farklı bir akor formu üzerinden gidiyoruz. O da bu. Bu re minör. Kök sesimiz nerede? La teli üzerinde artık. Mi teli üzerinde değil. Serçe parmağımızı kaldırdığımızda işin içerisine bemol yedili olan do notamızı eklemiş oluyoruz. Ve re minör yediliği çalmış oluyoruz. Bu da bize dördüncü derecedeki akorumuzu veriyor. Artık beşinci derecedeki akorumuza gelebiliriz. Yani la üzerinden gittiğimiz zaman mi'ye.
Burada işler biraz karışıyor. Bazıları kural olarak bu beşinci derecenin minör blues'da dominant yedili olması gerektiğini savunurlar. Fakat iş uygulamaya geldiği zaman birçok blues şarkısı örneğinde, minör blues şarkısı örneğinde bu beşinci derecenin minör yedili olduğunu da görebiliyoruz. Dolayısıyla ben e, başta da söylediğim gibi minör blues kalıptan öte biraz kompozisyona dayalı bir şey. Bu kısmı özgür bırakacağım. Şimdi burayı önce minör yedili olarak çalalım. Önce o örneğimize bakalım. Re minör yediyi çaldığımız şekilde Re minör yedi. Bunu tam ses kaydırdığımızda ve La teli üzerinde mi'yi kullandığımızda yedinci perdede artık mi minör yediyi çalmış oluyorsunuz. Şimdi üç tane akorumuz tamam. Birinci, dördüncü ve beşinci derece. Artık bunları bir çalalım on iki barda. Bakalım nasıl duyulacak. Bu görmüş olduğunuz akorları kullanarak La kök sesi üzerinde bir La minör blues çalacağız. bir dört beş yine. Turnaround'un geldiği yerde bir değişiklik olacak. Önemli bir değişiklik. O kısım geldiğinde üzerine konuşacağız. Şimdi çalıyorum. Turnaround'a kadar çalıyorum. bir. La minör yedi. Birinci derecemiz. Şimdi dördüncü derecemiz Re minör yedi. Tekrar birinci derecemiz La minör yedi. Şimdi beşinci derecemiz Mi minör yedi. dört, Re minör yedi ve birinci derecemiz. Şimdi turnaround. Bakın burada işler değişti. Neden? Şimdi beşte ne çalıyorduk? Mi minör yedi çalıyorduk. Oysa turnaround'da beşinci derecemiz artık E yedi, yani Mi dominant yedili oldu. Minör blues ya da standart blues fark etmez. Turnaround'un yani bittiği ve durduğu yer on iki barın beşinci derece her zaman için bu şey üzerinden konuşuyoruz. La minör üzerinden konuşursak, La kök sesi üzerinden konuşursak, yazamadım, pardon. Mi dominant yedi. beş her zaman dominant yedi olmak zorunda turnaround'da. Tekrar çalıyoruz o kısmı. Bu.
Ha, tek nota bırakacaksınız. O zaman mi'yi herhangi bir derece vermeden tek ses tınlatabilirsiniz. Veya diye çalacaksanız bir beş akorla yine önemli değil. Çünkü bir beş akorda herhangi bir majörlük minörlük durumu yok. Ama tam akor basacaksanız kesinlikle minör yedili minör falan değil. Dominant yedili çalmak durumundasınız. Sadece turnaround için konuşuyorum. Kural bu. Artık birinci derecedeki akorumuzu yani la minör yediyi sabit tutarak dört ve beş üzerinde bir takım kompozisyon değişiklikleri yapabiliriz. Mesela ne demiştik? Bazı insanlar kural olduğunu söylüyorlar. beşinci derecede dominant yedili olması gerektiğini söylüyorlar. Peki öyle deneyelim bakalım. beşinci dereceye dominant yedi çalalım. Nasıl duyulacak? Baştan çalıyorum. Biraz önceki gibi. Birinci sesten başlıyorum. Birinci akordan. La minör yedi. dört, re minör yedi. Sonra tekrar bir, la minör yedi. Şimdi dominant yedili çalıyorum. dört, bir. Turnaround'un son akoru dominant yedi olacak demiştik. Çaldık ve şarkımızın son akorunu bastık. Gördüğünüz gibi dominant yedili de kompozisyon içerisinde gayet kullanılabilir bir akor. Dördüncü derecede de illa minör yedili çalmanız gerekmiyor. Çünkü minör yedili başlayıp birinci derecede bu tamam, bu şart. Yani o birinci dereceye bu la minör yedili, yani daha doğrusu çaldığınız kök sesi minör yedisini çalacaksınız. Minör blues çalmak istiyorsanız. Ama dördüncü derecede minör yedili kullanmayabilirsiniz. Bence mesela buraya dördüncü derecenin yani Re'nin dominant yedilisini çalalım. Bakalım nasıl olacak. Ama bunu çalıyorsanız artık burası minör yedili olamaz. Burası dominant yedili olacak. Bunu unutmayın. Eğer dördü dominant yediye çektiyseniz beş de onunla beraber dominant yediye dönüyor. beşi dominant yediye çekmeniz dördü etkilemiyor. Böyle bir ilişki var aralarında. Fakat her koşulda tekrarlıyorum. Turnaround'un son notası dominant yedili olmak zorunda. Yani on ikinci barı bitirirken artık on iki barlık döngüyü bitirirken son çalmış olduğunuz akor dominant yedili olacak.
Tamam. Şimdi Re'yi, yani dördüncü dereceyi dominant yedili yaptığımız zaman beşinci derecede otomatikman dediğim gibi dominant yedili oluyor. Bakalım La kök sesi üzerinden minor blues nasıl tınlayacak? Çalıyorum. Birincisi, birinci akorumuz La minör yedi. Şimdi Re dominant yedili. Şimdi tekrar La minör yedi. Dominant yedi gördüğünüz gibi. Turnaround'un son akoru dominant yedili ve şarkımızın son akoru. Aslında bu tabi bir sonraki döngünün ilk akoru oluyor. Gördüğünüz gibi Re dominant yedili de dördüncü derecede gayet oluyor. Bu görmüş olduğunuz akorlar farklı versiyonlarıyla kullanıldığı zaman birçok minör blues şarkısını çalmanız için, akorlarını takip etmeniz için yeterli bilgiyi size vermiş oluyor. Tabii ki farklı minör blues dediğim gibi e, kompozisyona daha yatkın bir e, blues tarzı. Dolayısıyla farklı akorlar görürsünüz. İşte altıncı derecenin, işte dediğim gibi e, Thrill Gone'da mesela altıncı derece giriyor işin içerisine. altıncı derecenin olaya dahil olduğunu görebilirsiniz. Okey. Ama bir dört beş minör blues'da şu görmüş olduğunuz ve uygulamasını yapmış olduğumuz akorlar sizin işinizi gayet görecektir başlangıçta. Unutmamanız gereken şeyi tekrarlıyorum. Turnaround, yani on ikinci barda çalmış olduğunuz, artık o bir dört beş on iki bar döngüyü bitirirken çalmış olduğunuz son akor dominant yedili olmak durumunda. Bu kadar basit. Yani onun farklı bir varyantı olabilir dominant yedilinin. İşte dominant yedili diyez dokuz olabilir mesela. Bundan zamanında bahsedeceğiz. Ama özünde dominant yedili olmak zorunda. Burada niye mi dominant yedili? Çünkü la'dan çalıyoruz. Bunu unutmayın. Son akorunuz dominant yedili.